Herkese merhaba arkadaşlar. Dağlardan, doğadan. Şöyle eldivenimizi çıkaralım. Bushcraft Handmade'in göndermiş olduğu bir eldiven arkadaşlar. Instagram'da bunu takip edebilirsiniz. Reklam mı yapıyorum? Evet, reklam yapıyorum. Bu eldiven olmasaydı gördüğünüz gibi dağ evini söktüm olduğu gibi. Mahvolmuştu ellerim. Çünkü öbür eldivenlerim haşat durumda arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar dağ evini yıktık. Şimdi diyeceksiniz ki niye yıktın? Ya da diyeceksiniz ki abi yapboza benzettin. Dogo bir saniye kızım. Dogo da merhaba diyor bu arada size. Şimdi kullandığımız cep telefonu, benim videolarımı izlediğiniz cep telefonları ne yapıyorsunuz? 3 ayda bir, yılda bir bir güncelleme geliyor. İşte iOS 9, iOS 11 ya da Samsung'sa ya da Android'se bir güncelleme geliyor. Biz de bu dağ evinde arkadaşlar kendimizi sürekli güncelliyoruz. Öyle mi yapsak, böyle mi yapsak, şöyle mi yapsak diye. Yaklaşık 3 gündür aşırı rüzgar geliyor. Şu anda rüzgar geliyor. Hatta mikrofonu böyle tutuyorum. Kapı ve giriş kapısı buradan olduğu müddetçe ben bu kış burada kalırsam büyük ihtimal hasta olurum. Öncelikle sağlık, sıhhat arkadaşlar. Bir de o kadar çok aralar vardı ki o tahtalarda o bu güzel fikirler vardı. Şöyle yap abi, böyle yap abi. Dedim ki bir de V çatı yapayım dedim. Oho, baktım onu tamir olmuyor. Sök dedim gitsin. Boş ver sök. Ne varsa söktüm. Şimdi tekrar biraz daha değişik, biraz daha güncellemiş bir şekilde tekrar dağ evi yapacağım. Artık bu kadar alıştım ki 2 günümü almaz. Çatır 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 çatır, iki yeter ki malzememiz olsun. Geçen bölümde izlediniz. Değerli dostum Bushcraft Türk'ün yapmış olduğu bir dağ evi kulübesi var orada. Dağın yamacında. Bu arada belirteyim arkadaşlar. Öyle ben gideceğim dağda ev yapacağım, kimden müsaade alayım falan diye bir şey yok. Bunların hepsi tapulu arazi. Bushcraft Türk'ün de Murat'ın da dahil olmak üzere tapulu arazi. Bu arada Murat'la da komşu olduk gördüğünüz gibi Bushcraft Türk'le.
Bushcraft Türk'ün evi gerçekten güzel oldu, dağ evi. Fakat orada 4-5 kişi yardım etti. Sağ olsunlar, işi bilen adamlar. Benim oraya gidip o izleme amacım da onlardan bir şey kapma, bir şey öğrenme. Diyeceksiniz ki abi YouTube videolarını izle öğrenirsin. Yok be abi, olmuyor ya. O kadar incelikler var ki, o kadar detaylar var ki. Kızım bir dakika ya. Yani bazı şeyi uygulayarak görmek daha güzel oluyor. Yani o benim çocukların oynadığı bir şey var. Bir oyunlar var işte, kaleler yapıyor, onu yapıyor, bunu yapıyor. Klavyede her şey oluyor, her şey yapılıyor. İşte bir vuruyorsun kale, bir taş konuyor, bir vuruyorsun ikinci taş. Hop kale yapmış oğlum dedim, nedir bu? Baba kale yaptım ya, gel bir de canlı yap bakayım, hadi göreyim. Yani arkadaşlar. Bir saniye. Dogo şuraya geç otursana kızım ben. Tamam hadi selamımızı verdik. Hadi. Dediğim gibi arkadaşlar bir güncelleme yapıyoruz. Dağ evinde güncelleme diyeceğiz. Her şey değişecek. Bambaşka bir şey yapmayı düşünüyorum. Biraz da paraya kıyacağım. Malzeme alacağım. Ne yapalım? Evet. Fakat şu var. Biz bu akşam nerede kalacağız? Köy evine de inmeyiz. Şimdi birazdan onu göstereceğim size. Hadi bakalım. Bu akşam nasıl bir yerde kalacağım? Hemen basit bir şey ama o kadar yararlı ki onu size şimdi paylaşmak istiyorum. Arkadaşlar bu elimde gördüğünüz paraşüt hamak. Son zamanlarda bayağı bir reklamları var, bayağı bir şey. Ben de bir tanesini sipariş ettim. Dedim ki bir deneyeyim bakayım nasıl olacak diye. Oluyor mu olmuyor mu? Daha önce açtım. Bir denedim. Şöyle mi böyle mi, eksikleri var, doğruları var, yanlışları var. Şimdi onları size göstereceğim. Arkadaşlar bir defa çok hafif. Yaklaşık 100-150 gram. Bununla ne yapabilirsiniz? Deniz kıyısına gittiğinizde çadır kurmanıza gerek yok. İki tane ağaç bulursanız çok rahat bunun içinde yatabilirsiniz. Cibinliği var. Bunun daha kalitelisi, daha iyileri var. Fakat ben böyle orta segment bir şey aldım. Bayağı da işe yarıyor. Gördüğünüz gibi açıyorsunuz böyle arkadaşlar. Açılma şekli bu. Bir saniye. İçinde iki tane böyle ip var. Arkadaşlar ilk olarak size söylemek istediğim şu. Bu dinamik ip. Dinamik ip neydi? Esnek olan ip, statik ip, sabit ip. Daha sert. Biz dağcılar genelde dinamik ip kullanırız. Bu da dinamik ip. Bu hamağı kurmadan önce bunu mutlaka ipi şöyle bir gerin. Şöyle bir gerin, açılsın. Aynı şekil burada, şurada da ipleri var. Bunlar da statik ip değil arkadaşlar, dinamik ip. Şimdi burada önemli olan Yükseklik ve mesafe. Eğer iki ağaç birbirine yakınsa daha yukarı, uzaksa orta boylarda belinizin biraz yukarısına yapabilirsiniz. Dediğim gibi bunlar dinamik ip. Çünkü kalite kalite değişiyor herhalde. Öbürleri statik mi bilmiyorum ya da bunlarda statik ip olur mu tam bilmiyorum ama o zaman da herhalde çok sert olur. Sıkıntı yapabilir. Bunu aldınız arkadaşlar. Bu şekil taktınız. Bakın bu buradan kayar düşer. Bunu önlemeniz gerekiyor. Bunu nasıl önlersiniz? Şimdi size bir nebze onu göstereyim. Çünkü ağaç düz bir ağaç. Ama tatil yörelerinde çam ağaçları var. Biraz daha destekli tutabilir. Dediğim gibi böyle bağlarsanız saçma bir şey olur. Buradan küt aşağı düşer. O yüzden ilk olarak yapmanız gereken biraz düğüm bilmeniz yeterli. Şuradan şunu ayarlayalım arkadaşlar. <clears throat> Şöyle göstereyim. Şunu ayarladık. Ya ip bağlamanın bilmenin en güzel yönü istediğiniz zaman sökebiliyorsunuz rahat bir şekilde. Şimdi bunu verdikten sonra bakın. Şuraya taktınız ya. İkinciyi buraya aldınız. Bakın. İkinciyi buraya aldınız. Şu kısım. Şu kısım bakın bunu destekleyecek. Buraya geldiniz. Şimdi asıl önemli olan da bu zaten. Şöyle gözüküyor mu? Bir dakika kamerayı şöyle tutayım. Kamerayı yakına alayım. Şimdi bunu istediğiniz kadar böyle bağlayın. Mutlaka gevşeyecektir. Fakat şöyle bir yöntemimiz var. Arkadaşlar şöyle bir geriyoruz. Gerdikten sonra bir düğüm attık. Önemli olan bu şimdi sizin ağırlığınızla, kilonuzla bu iyice sıkışacak. Sıkıştıktan sonra bunu rahat çıkarabilmek önemli olan. Bakın şöyle bir alttan verdiniz. Gördüğünüz gibi. Daha sonra arkadaşlar aynı bu şekil bakın şunu attınız. Şurada pay kalıyor. Bunu da buraya atıyorsunuz. Alın size. Şimdi sökerken de aynı şekil. Şunu çözdüğünüz zaman şak diye çözülecek. Ve bu aşağı kayma yapmayacak. Bu tarafta da aynı şekil yapıyoruz arkadaşlar. Bakın şöyle bir mesafe alın. Şimdi bunun içinden çıkan ip çok sağlıklı mı bilmiyorum. Yani bana pek sağlıklı gelmedi de. Aynı şekilde buraya alıyoruz. Bakın. Bakın buradan geçirdik. 1, 2, 3. Harbiden paraşüt ha. Rüzgar estikçe açılıyor. Şunu aldık. Bakın şöyle sıktık.
Gördünüz mü? Artık bunun buradan çıkma şansı yok. İşte bu. Arkadaşlar bunun sinekliği de var. Sinekliği de yani cibinlik mi artık neyse o diyorlarsa onu da yukarı bağlıyorsunuz. Gayet güzel. Arkadaşlar bir bölümün sonuna geldik. Dağ evimiz olmadığı için burada kalacağız. Bunu almanızı tavsiye eder miyim? Alın. Kullanın, güzel. Fakat şu bağlara çok dikkat edin. İplere çok dikkat edin. Aksi halde küt diye aşağı düşersiniz. Yani siz özellikle sıfır alıyorsanız bu bahsettiğim gibi ipleri iyice ayarlayın. İyice gerin. Ve düğüm atmasını öğrenin arkadaşlar. Onlarla ilgili videolar var. Güzel bir şey aslında yani çadır kurmaktansa 2 dakika tat tat yapıp hamak bir nevi, paraşüt hamak mı diyorlar artık ne diyorlar ama güzel, yatılır mı? Yatılır. Üzerinize bir uyku tulumu, şunları açıp şey yapabilirsiniz. Böyle kamp yerlerinde olabilir. Yılan gelmez, börtü gelmez, böcek gelmez. Mantıklı olarak bunu kullanmanızı tavsiye ederim. Kendinize çok iyi bakın. Bir kusur eylediysem affola. Bir dahaki bölümde bakın dağ evi nasıl değişecek ve nasıl bir güncelleme yapacağız. Hep beraber izleyeceğiz. Abone olursanız sevinirim. Selam ediyorum arkadaşlar. Dağlardan, doğadan. Ankara'ya deniz gelir de sen bana gelmezsin. Adana kar beyaz olur da sen benim olmazsın. Gel desem gelmezsin. Aşk nedir bilmezsin. Seni ayrılıklar alır. Geriye aşk kalır.
Gidiyorum gönlümde acısı yanıkların, ordularla yenilmez bir gayız var kanımda. Ordularla yenilmez bir gayız var kanımda.